Türkiye, tarımda öncü destekleri ve yükselen ekonomisiyle geleceğe emin adımlarla yürüyor. Ülkemiz, tarım sektöründe Avrupa'da birinci sıraya yükselmenin haklı gururunu yaşıyor. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımız öncülüğünde tarımsal yapıda değişim ve dönüşüm çalışmaları kapsamında kurulan Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu, Avrupa Birliği'nin aday ülkelere yönelik kırsal kalkınma fonlarını yatırımcılarla buluşturuyor. Avrupa Birliği ve ulusal bütçenin birlikte kullanıldığı destekleme modeliyle başta proje hazırlama kapasitesinin artırılması, yeni işletmelerin kurulması, mevcut işletmelerin modernize edilmesi, yeni teknolojilere uyumun gerçekleştirilmesi ve işletmelerin sürdürülebilirliğine katkı sağlaması amacıyla eğitim programları geliştirilmesiyle doğrudan yatırımcının yanında yer alan T K D K, sahip olduğu insan kaynakları potansiyeliyle Türkiye'nin en genç ve dinamik kurumlarından biri olmuştur.
Bu desteklerin, bu projelerin hayata geçirilmesinde emeği geçenleri canı gönülden tebrik ediyorum. İnşallah önümüzdeki dönemde Türkiye bu tür gayretlerle, diğer alanlarla birlikte tarım ve hayvancılıkta da iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşacaktır.
Sürdürülebilir ve üretime dayalı kalkınma anlayışıyla iki bin on bir yılından günümüze sağladığı desteklerle ülkenin yeni kırsal kalkınma hamlesi olan T K D K, üç nokta üç milyar lirası hibe, toplam beş nokta sekiz milyar liralık yatırıma öncülük etti. Desteklenen yüzlerce tesisle kırk beş bin kişiye istihdam sağladı. Et ve süt besiciliği, et, süt, su ürünleri işleme tesisleri, kesimhaneler, meyve ve sebze paketleme ve depolama tesisleri, arıcılık, süs bitkisi yetiştiriciliği, tıbbi ve aromatik bitkiler, yerel ürünler, el sanatları, kırsal turizm ve kültür balıkçılığı sektörlerine verilen desteklerle İPARD programının birinci aşamasını başarıyla tamamladı. Kadınlara yönelik pozitif ayrımcılık, genç girişimcilere sağlanan daha fazla hibe avantajıyla on bir bin yatırımcının yüzünü güldüren Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu, İPARD iki ile yeni bir döneme başlıyor.
İPARD iki fonları yeni sektörlerin gelişmesine ve mevcut sektörlerin güçlenmesine sunacağı katkılarla yatırımcılara daha yüksek kapasitelerde, daha yüksek hibe oranlarıyla fırsatlar sunmaya devam ediyor. Destek verilen mevcut sektörlere başta yenilenebilir enerji olmak üzere makine parkları, yumurta tavukçuluğu, manda sütü ve kaz yetiştiriciliği ekleniyor. Kırsal alanlarda tabandan tavana yaklaşım benimsenerek yerel eylem gruplarına ve organik üretim, erozyon yönetimi, biyoçeşitlilik gibi çevre dostu uygulamalar için çiftçilere destek sağlanıyor. Hibe oranında yüzde altmış beş olan üst sınır yeni dönemde yüzde yetmişe yükseliyor. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu, Avrupa Birliği kriterlerine uygun tarımsal üretimin yaygınlaşmasında kritik bir rol üstlenerek, Türkiye'nin birliğe üyelik sürecine katkı sunuyor. Kırsal dinamikleri hayata geçiren T K D K, bu alanda olumlu dönüşümün öncü aktörlerinden biri olmayı ve ülkemizin kırsal potansiyelini geliştirmeyi istikrarlı bir şekilde sürdürüyor. Tarım ve sanayi sektörlerini buluşturan, ülke ekonomisine katma değer ve kırsal kalkınmaya farklı bir bakış kazandıran Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu, başta Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı olmak üzere tüm ilgili kişi ve kuruluşlardan aldığı destekle Türkiye'ye hizmet etmeye devam ediyor.